Herkese merhabalar arkadaşlar. Emre Oyunda kanalından herkese merhabalar. Ben Emre. Bugün sizlerle beraber e, arkadaşımın bana yapmış olduğu bir haritaya bakacağız. Haritayı nasıl yaptı derseniz de ben şimdi ona tabletimi verdim bir günlüğüne falan. O gitti yaptı böyle haritayı. Şimdi sizlerle beraber bu haritayı yapacağız. Hiç girmedim vallahi. Şimdi yeni giriyorum sizle beraber. Bakalım ne diyor. Kurallar: hile yasak, blok kırmak yasak, görev, haritayı bitir, canavarları öldür diyor. Bu da ne yazıyor? Ne yazıyor? Harit- haritayı yapan Poyraz Efe. Ha, zaten oydu. Ee, benim arkadaşım o. Bir dakika. İyi oyunlar diyor. Chest'e bakak. Ah, yemek. Yemek verdi. İnşallah spawn point'im buradadır. Yoksa vallahi kötü olur. Neyse devam edelim. Neyse. Abi ya parkurda ben çok kötüyüm. Heh. İnşallah kolay yapmıştır. Allah belanı ya. Arkadaşlar bir de kamera önde, ben arkada, ellerim sağda solda olunca yani böyle atlayamıyorum bazen. Yani kusura bakmayın. Çıldırabilirsiniz. Baştan söyleyeyim yani. O. Hadi be, hadi be. Hadi be, atlıyordum ya. Yemek ye. Oh be, tamam. Heh, karpuzlu atlamayacağım ben. Ah be ya. Kesin atlayamayacağım ama neyse. Bakacağız artık. Hu. Atlayacağım, atlayacağım. Atladım. Atladım. Düşürdüm, düşürdüm. Düşmedim, düşmedim. Düşmedim, düşmedim. Huu, köşedeyim. Tam köşedeyim. Tam köşedeyim. Düşeceğim. Düşmedim. Oy, düşmedim. Evet. Evet, gidiyorum. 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 Allah belanı ya. İşte dediğim gibi arkadaşlar, hani parkurda çok kötüyüm. Dehşetim yani, o kadar kötü. Rezalet ya. Yani o kadar kötüyüm ben parkurda. Ama nedense bu arkadaş ah, çok sinirlendim. Hile yasak dedi ya. Hile yasak demeseydi gidelim glowstone'ları kırardım. Yeni bir glowstone bloğu yapardım, oraya koyardım, çıkardım. Hı. Allah belanı ya. Ya böyle bir şey yok ya. Vallahi yok ya. Nasıl düşüyorum ya oradan? Ya arkadaşım sen ne kadar zor harita yapmışsın ya.
Bir de bana dediği kadarıyla daha P V P varmış. Ha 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 ha. Düşmedim, düşmedim, düşmedim. Buradan da, buradan da düşseydim ya yuh diyecektim. Ne diyor? Minecraft'ı bulan kimdir? Tabii ki de Notch. Bunu bilmeyen yok. Bilmeyenler de zaten cahildir. Ne diyor? Haritanın ismi. Neydi lan? Bu muydu? Yok oha, bu çok uzatmış. Böyle bir şeydi aynen. Şuradan geçecek. Ne diyor? Haritayı yapan kişi. Poyraz. Poyraz tabii. Bu ne lan? Neyse. Onu ilk defa görüyorum valla. Galiba test, e, arkadaş test ederken test ederken öyle yapmış galiba. Ben de bu arada düştüm. Oradan nasıl düştüm ben de bilmiyorum. Lan. Geliyorum. Ah, geldim geldim geldim. Düşmedim. Uh, ucundaydım. U- ucundaydım. Oha abi ya. Daha labirent var ya. Ha! Ha! Abi dehşet ya. Abi ya. Ben bunu geçemeyeceğim galiba. Düşmedim, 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 düşmedim. Düşmedim. Allah belanı ya. Ya abi ya. Son kez deneyeceğim arkadaşlar. Yani artık olmazsa kusura bakmasın arkadaşlar. Poyraz'ım, Poyraz'cığım da artık kusura bakmasın. Son kez deniyorum. Yapmaz çünkü çıldıracağım ben bir. Tamam. Artık yeter. Çünkü burama kadar geldi. Hemen şuradan bir tane craft et. Çünkü ben kafayı yiyeceğim. Olmuyor böyle. Allah'ım ya. Böyle olmuyor. Vallahi olmuyor. Çünkü kafayı yiyorum arkadaşlar. Yani yapamam ben. Şunu da at. Vallahi yapamam çünkü. Şimdi yapsam neyse diyeceğim de. Şimdi labirente geldi değil mi? Sıçtık. Vallahi sıçtık. Labirent. Ee, buradan gidelim. Nereye gidiyor bura? Bura nere? Allah belanı versin. Ya troll niye yazıyorsun bari? Dur bakayım şöyle. Şöyle git. Yo, yo, aha yolu gördüm galiba. Şöyle çıkarsak. Bir dakika abi. Şimdi biz nereden geldik? Aynen buradan gel. Şöyle bir zıpla. Bir de şuraya düşündüm. Bura, bura nere acaba? Burası nereye gidiyor? Uzun bir yol gibi. Bak, dikkat ederseniz bak şöyle açılıyor şura. Şöyle bir bakalım. Nere bura? Şöyle, şura galiba. Şöyle. Yoksa bak Allah belanı versin.
Bir dakika. Ha, oradan değil. O zaman buradan gidelim. Eee bakak. Bu ne? Yok lan, buradan niye gidiyorum? Burası hatalı, bir dakika. Ha, çıkış orada. Şuradan mı gideceğiz lan? Bakayım. Allah belanı. Ya her, her, her çıkışın sonuna troll yazmış ya. Arkadaşa bak ya. Bir dakika. Şimdi biz buradan geldik. Şöyle. Yok. Ne yapacağız? Aa, kaybolduk galiba. Bir dakika. Ha? Buradan geçeceğiz. Ha, tamam buldum. Yolu buldum arkadaşlar. Sıkıntı yok. Beyler sıkıntı yok. Tamam, yolu buldum. Doğru gidiyoruz değil mi? Bak troll çıkarsa söyle. Buradan bakalım. Troll. Lan burası aynı yol lan. Bir dakika. Buradan gidiyoruz. Troll o da. Şuradan gidelim. Aa, kapıyı gördüm. Aa, kapıyı gördüm. Aa, kapıyı gördüm. Şuna zıpla. Hoppa. Abi. Bunu bana anlatmıştı bir ara. Bir yer, iki, iki yerden birine düş, düşeceksin demişti. Ee, hangisi acaba? Ee, karpuz nereye, ben oraya. <laughs> Ben bunu seçiyorum. Sonra yarım kalp. Doğru lan. Doğru lan. Buldum lan. Vallahi buldum lan. Dur ilerideki pastayı yiyeyim. Akşam oldu mu acaba? Şuradaki. Aha. A P P'ye geldik. Aha, pasta da bitti. <laughs> Bir dakika. Şunu yiyek de. Ne olmaz. Şu karpuz yanımızda dursun aynen. Oo, adamsın. Bunlar iyi. Bunlar sağlam. Şunu al. Şunu da şuraya al. Şimdi başlıyoruz. Atladım. Bismillah. Bu ne lan? İki tane mi lan? Ucuz lan. Bunlar ucuz lan. Ucuz lan bunlar. Checkpoint. Evet. Evet, evet. Heh. Hoppa. Hoppa. Alev yapmışlar.
Ne oldu? Siz ne yapıyorsunuz? İşte iskelet var mı? Yok, iyi. İyi, yok. Şurada yemek ye. Örümcekleri istemiyorum ya. Aha. Allah vuruyor lan buradan. Hah, birini indirdim. Şimdi gelin siz. Heh, heh. Tamam, kaç şuradan. Allah! Bu ne lan? Ana. Burada yol var. Bu, bu ne lan? Şuradan bir geçey. Bir dakika. Lan. Ha. Ha. Gidelim. Uhu. Oha, aşağı. Aşağıda zombi var. Dur bir dakika, şunu it. Lan. Eyvallah. Ne diyor? İş, e, işte ödülün, tebrikler, oyun bitti, aşağı in. Hmm, bir dakika, ödüllerimi alayım ben. Hepsi benim bunlar. Bunların hepsi benim zaten, bir boka yaramayacak, neyse. Benim setim var, hayır sana. Oo, adam yapmış be. Arkadaşlar şuna bakın. Arkada bir kılıç var. Oo, bir dakika lan, o acaba. Oha. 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 Ağacın uzunluğuna bak, ben böyle ağaç görmedim. Oha, iyiymiş lan. Örümcek geliyor. Öğrenecek geliyor, neyse. Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Ee, like atmayı unutmayın. Ee, kanalımı sevdiyseniz de abone olmayı unutmayın. Ve lütfen abone olun. Bir abone var. Lütfen abone olun. Çok istiyorum abone. Lütfen abone olun. İyi günler. Ee, görüşürüz.